Ulan zaten seninle yola çıkan da kabahat. Lan nedir senin bana verdiğin bu eziyet? He?
Manyak mısın sen ya?
La öldürürüm seni var ya, öldürürüm ha.
Ya sen kimi öldür?
Ben seni öldürürüm ulan.
Sen kimi öldür ya?
Beyefendi.
Ya bunlar yine birbirlerine girdiler komiserim. Ben az şöyle ileri çekeyim de araba zarar görmesin.
Beyefendi.
Bak tutma beni, devletin memuruna saygısızlık yapmak istemiyorum.
Beyefendi, bir şikayetiniz varsa arkadaşlar sizi karakola götürsün. Aksi takdirde hakkınızda işlem yapacağız.
Yok kardeşim ya, ne şikayeti ya. Biz kardeş sayılırız. Küseruk da barışırık da, öyle değil mi? He?
Biz kardeş sayılırız, küserikte barışırık da. Barışmıyorum ben seninle, kafa attın sen bana.
Ula Boran.
Anlamam kardeşim. Benim gözüm döndü, babamı tanımam bu saatten sonra. Şikayetçiyim senden. Karakola gidiyorum.